Kanalıma hoş geldiniz. Bugün
Neyse.
şarkıyla video çekeceğiz.
Boci Boci ile. Benim kanalım, arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayın. Benim kanalım biliyorsunuz ama arkadaşımın kanalı. Her zaman söylüyorum zaten. Abone olun diye.
Bodhisattva. Bu arada gel, oradan gideceğiz.
Başlattın mı kanalı?
Evet, ben başlattım.
Ben de başlattım.
Oraya doğru gidiyoruz o arada. Tek kol sürdüğüm için yani bana sıkıntı. Şuradan bir de geçit var. Oh oh. Kalktı. Of, ayağa kalkacağım bu arada. Tutmam lazım. İki dakika bunu şöyle bırak. Olmadı.
Hayır mı?
Aha. Allah. Ayağa kalkacağım bu arada. Olmayacak.
Oldu mu?
Alın.
Benim benim bir yüzüm çeksene.
Soruyorsun kaç seferden.
Tamamen hayır bunlar.
Açıkla dedi. Çıktım şimdi Merve'lerden.
Arkadaşlar her zaman diyorum. Tam yüzümü çekiyorsun ha.
İkisinde de çekiyorum bu arada. Neyse.
Her zaman diyorum kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın.
Benimkini de.
Benim böyle bilirsin.
Ve başlayalım.
Çok kötü bir şey öyle
Ya.
Neden çektim fotoğrafını direkt?
<laughs> Fotoğraf mıydı o?
Arkadaşlar arkadaşlar oldu kanalıma hoş geldiniz.
Oğlum YouTube değil miydi o ya? Kafam karıştı.
Sambarina. Sesini küçük çünkü beni de dinleyin biraz. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Taçta kanallara. Altı, altı çizerim ya. Altı çizeceğim. En sonunda hadi.
Düşüyorum bu arada.
Nereye gidiyoruz?
Yukarı, yukarıya doğru çıkan bence.
Yukarıya doğru çıkartma.
Yukarıya çıkacağız. Arkadaşlar ondan sonra şey, arkadaşlar videonun yönetmeni benim.
Hayır benim de.
Ya yürü.
Ben kendi kanalımdan çekiyorum, o kendi kanalından çekiyor. İkimiz de kendi kanallarımızdan çekiyoruz.
Ha pardon, yönetmeni sensin. Çünkü şey başlatan sensin.
Şarkı da bende oğlum.
Hayır, başlatan sensin.
Evet şarkı başlatan da benim.
İlk sen çekmeye başladın bunları da.
Şarkı da benim, başlatan da benim.
Arkadaşlar bu arada Minecraft videolarımızı, ondan sonra G T A beş, ay G T A beş diyorum.
Evet arkadaşlar bak benim de
Dövüş videolarımızı, PlayStation videolarımızı e, izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
daha çok onun kanalında videolar bu arada.
Ve en güzel video bu arada Minecraft. Ben en sevdiğim oyun Minecraft'tır.
Arkadaşlar İstiklal Marşı Arkadaşlar İstiklal Marşı rahat olun.
G T A beş falan da çektiğimizde. Yani rahattayım bu arada.
Rahat dururken kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet. Onu nasıl açtın ya? Ben rahattayım.
Arkadaşlar rahatladım. Araba geçti. Oynuyorum bu arada. Neyse. Ben de böyle çekiyorum bu arada. Kerem beni çeksene be. Aa bak. Elimde telefonla çekiyorum arkadaşlar. Köpek var lan. <laughs>
Devam. Dislike'la devam.
Köpekten korkmuyorum ben. Saldırgan değildir.
Köpekten korkuyorum çünkü köpeğim.
Saldırgan değildir de. Biz bir oraya bir çıkalım. Ben yine başlatacağım.
Bu neydi lan bunu?
Başlattım.
Hadi o zaman bas.
Yukarıya mı aşağı mı? Aşağı gitmiyorum bence.
Oğlum yukarı gitmiyorum ya.
Aşağı mı?
Sen nereye gidiyorsun?
Geri mi gideyim aşağı mı?
Sen nereye, nereye gidiyorsun?
Geri diyor mu?
Ben, bana göre ileri gidelim diye düşünüyorum. Çünkü herkes gördü orayı zaten.
Tamam. Dur dur. Gel bir gel. Gelsene be. Kerem. Arkadaşlar ben bir dur. Arkadaşlar aşağıdan da aşağı gidelim, ondan sonra açalım ben. Açarım ben.
Benim dört dakika olmuş.
Çünkü yokuşta tutamam.
Ben
Arkadaşlar indik. Gidiyorum. Yoruldum ya. Çok çevirdim gitarı. Şuradan gidelim. Araba gider. Araba gitsin de. Araba gitmesini bekliyorum ben. Ve iki saat şimdi var. Yokuşta çıkacağım. Zorlanacağım. Arkamdan araba geliyor. Sesi var çünkü. Arkadaşlar siz de dikkat edin. Bir dakika. Burnumu kaşıyacağım bir. O yüzden kamerayı bırakayım bir. Allah.
şimdi ben tutoka geçeceğim arkadaşlar. Fullu benim gördüm.
Aha aldım. Kaptım havada.
Ha kaç liradır o tutacaklar? Ben paten alayım diye düşünüyorum ama.
Ben alacağım bu arada.
Paten videolarımı da arkadaşlar kaçırmayı unutmayın.
Ben alacağım.
Paten videoları yapacağım. Kanka ben paten videoları da yapacağım.
Pateni var mı?
Araba geliyor oğlum.
Bekle. Ben şuradan gideyim. Gidemem. Tek kol gidemem. Yokuş bitsin arkadaşlar.
Arkadaşlar şuraya çıkınca görüşürüz.
Arkadaşlar buraya çıkalım, görüşürüz.
Ta bu kadar yokuş var.
Hadi bay bay. Çok yokuş var. Bay bay. Arkadaşlar yukarıya çıkmayacakmışız. Ben tek kol devam. Tek kol tek kol. Başlatıldı. Başlattım videoyu. Bekle bir dakika. Ben... Başlat. Ben bir ayarını yapayım. Allahu Ekber geldik hadi. Yarabbi yarabbim. Ha. Gidiyor vardı, önden gidiyor. Aa, bunu çekeceğim. Buradan gidiyor. Bir dakika göstereyim ona. Önden gidiyor da. Ya. Oradan değil, oradan değil. Şşt. Kerem. Şşt. Oradan değil ulan. Oğlum buradan, buradan. Nereden gidelim? Ay ben döneceğim bu arada.
Burası.
Şöyle döneyim de.
Burada çeşme var oğlum. Bak bunda bir var o yüzden.
Ben durdurmadım. Benimki hala devam ediyor. Ben şuradan bir su içeyim de ondan sonra başlatayım. Arkadaşlar video başlattım da. Şurada bir tane böcek var. Gözüküyor mu? Oha. Çok kötü. Bu arada oraya elime koydum. İyi ki de oraya böceğe gelmemiş.
Oğlum bu da öyle.
Böceğe gelse beni ısırırdı. Ben yoktum yani o zaman.
Bu blok.
Yok olurdum ben.
Abi benim duvarım var mı?
Ne? Nereden gidiyoruz?
Arkadaşlar dur kardeşim sağdan.
Nereden gidiyoruz?
Oğlum kestirmeden. Şu an
Kestirmeden mi? O zaman
Abi yedi dakika olmuş bu arada arkadaşlar.
O zaman arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Part ikiye bırakalım ya.
Evet arkadaşlar part ikiye bırakalım, görüşürüz.
Bir dakika. üç, iki, bir.
Ne oldu?
Ben de kapattım.
üç, iki.
Benim o böyle yapıyor ama ben izleyin.
Arkadaşlar ben on dakika daha, iki dakika daha beklettim.
Bakın bu böyle yapıyor ama ben üç, iki, bir.